Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Furkan abiyle yakın zamanda bir seriye başlamıştık. Ee, ve bunun kodlamasını nasıl yaptın diye sormuştunuz ve bunun ilk aşamasını sizin videoya çekip göstereceğim. Ee, bugün ilk aşaması bloğu mesela şu diamond şey gibi göz, diamond ore gibi tahmin edin. Mesela vuruyorsun, diamond olarak elinize geliyor, onu göstereceğim. Onun için bir adet komut bloğuna ihtiyacımız var. Slash give mister Emreis kırk dört Command alt dire block. Çok istediğiniz için çekiyorum arkadaşlar. Normalde böyle bir isteğim yoktu ya da bir tahminim yoktu böyle bir şey çekeceğimden. Bir adet uyarıcıya ihtiyacımız var. Heh, şurada. Gözlemci. Evet, komut bloğunu böyle koyuyoruz. Bunun yönü fark etmez ama size bakarsa daha iyi olur. Ben öyle yapıyorum. Buraya iyi takip edin. Set block. Ee, ardına şunu koyuyoruz. Boşluk. Bir tane daha bunu koyuyoruz. Yanına iki. Boşluk. Bir adet daha bundan ve bir adet boşluk daha hangi bloğu istiyorsanız onu koyuyorsun. Atıyorum Diamond alt dire ore. Gold isterseniz gold, gold alt dire ore yazabilirsiniz. Bu kadar. Şunu çekiyoruz şimdi. Şimdi bunun üstüne bir adet uyarıcı koymamız lazım. Onun için de şöyle bir ortam hazırlayacaksınız. Yani uyarıcı aşağı dönük olacak. Bak dikkat edin. Şu açısına dikkat edin. Aynı bu açıda olacak. Bunu yere koyarken zorlanacaksınız. Ben ilk zamanlar çok zorlandım. Ardından oldu. Evet. Göstereyim. Geliyorsunuz buraya. Şundan alıyorsunuz ve kırıyorsunuz. Böyle sonsuza kadar geliyor ama ben game mode'da olduğum için kıramadım. O yüzden bir adet ore koyalım. Neredeydi onlar? Burada mıydı? Evet. Şöyle bir koyalım. Heh, tamam geldi. Şimdi ben game mode'dan çıkayım. Deneyeyim. Slash game mode sıfır. Okey. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Bakın. Şarjım da bitiyormuş. Bakın geliyor, görüyorsunuz. Böyle biz ee, şifreyi bul patlat serisinde böyle yapıyoruz. Kuleleri diamond kasmak için böyle uğraşıyoruz. İkinci bölümde herhalde köylüyle ticaretin nasıl değiştiğini göstereceğim. Ee, çok istediğiniz diye arkadaşlar çektim bunu. Umarım rekor like gelir. Gerçekten çok istediğiniz bunu. Her yorumda görüyordum. Furkan abi de olsun gerek ben de olsun. Map'in kodlamasını ben yaptığım için ben çekiyorum. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.